Heybeye kelimelerden merhaba. Epeyce ara vermiştik ama yeniden besmelemizi çektik ve yine güzel kelimeleri heybemize almak için huzurlarınızdayız. Ben ve sepetim geldik. Bismillah diyelim, bakalım bugün bahtımıza hangi güzel kelime düşecek. Aradan sonra epeyce verdiğimiz aradan sonra ilk kelimemizi seçiyoruz. Bakalım bugün bahtımıza hangi güzel kelimemiz düşecek. Bahtımıza düşen kelime behre. Behre Farsça kökenli bir kelime, iki farklı anlamda kullanılıyor. İlk anlamı pay, hisse. Örnek cümlemiz, vermez kazanan bu yolda behre demiş Muallim Naci. İkinci anlamı kısmet, nasip. Örnek cümlemiz Ahmet Rasim'den geliyor. Demiş ki Ahmet Rasim, bir, iki, üç, behremiz, istidadımız anlaşıldı demiş Ahmet Rasim. Evet, bahtımıza düşen kelime behreydi. Güzel bir kelime, Farsça kökenli bir kelime. Kısmet, pay, nasip. Bir sonraki heybede kelimelerde görüşmek üzere. Selametle.